Selam herkese. Bugün size Bandicam'i nasıl full yapacağınızı göstereceğim. Ama öncesinde şunu söylemek istiyorum. Kullanacağımız programın ismi Keymaker ve Keymaker bir crack yapma programıdır. Bu yüzden virüs programınız bunu tehdit olarak algılayabilir. Virüs programınızı kapatmanız gerekiyor. Kapattıktan sonra verdiğim linkten Keymaker dosyasını indirip dosyaları ayıkla diyerek masa üstüne çıkarabilirsiniz. Öncelikle Bandicam'i göstereyim. Gördüğünüz gibi kayıtsız yazıyor burada. İşlemi yapmadan önce Bandicam'i tamamen kapatıyoruz. Kapandığından emin oluyoruz. Sonra verdiğim Keymaker dosyasını yönetici olarak çalıştırıp buraya herhangi bir şey yazabilirsiniz. Gördüğünüz gibi başarıyla kayıtlandı diyor. Kapatıp tekrar Bandicam'i açtığımız zaman şu an lisanslı olarak gözüküyor. Bu işlemi yaptıktan sonra süre sınırı olmadan istediğiniz kadar video çekebilir. Ayrıca yukarıda gözüken ve kötü duran Bandicam yazısından da kurtulabilirsiniz. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. İşinize yaradıysa abone olup like atabilirsiniz. İyi günler.